Ah, inanmıyorum. Enes kulakların, kuyruğun ve pençen çıkmış. Bu gerçek olamaz.
Ne? Aa, nasıl oldu bu?
Ben de anlamadım ki. Miray? Ah, Miray, senin ayaklarına ne oldu? Ah, gözlerime inanamıyorum. Ayakların gitmiş.
Hayır, ayaklarım ayaklarım geri istiyorum. Ha.
<laughs> Bende bir şey var mı? Elim kolum. Ha? Bu ne be? Kulak. Kulaklarım var. Ay, galiba bir tane hayvana dönüşüyoruz. Eyvah, dikkat edin. İnşallah kötü hayvanlara dönüşmeyiz. Birbirimizi yemeyiz.
Ay.
Evet evet inşallah.
Ne yapacağız böyle ya? İnanamıyorum bu halimde ne?
Ay, Miray çok üzüldü ayakları gittiği için.
Asla bir daha topuklu ayakkabı giyemeyeceğim. <laughs>
Ay dur dur ağlama. <gasps> Yorum, yorum gelmiş. Yorum yorum. Ee, ortada buluşalım mı, ne dersiniz? Zaten ben anlamadım nasıl oldu bir anda buraya ışınlandık. Hiçbir şey anlamadım. Heh, arkada sandıklar varmış. Hı? Bunlarla ne yapacağız ki? Aa, galiba buraya ev gibi bir şey yapacağız. Yani bunlarla tarla ve ev yapılır.
Ev yapacağız bence buraya.
Bence de ev yapılır yani bunlarla. Başka ne yapılır ki? Gelin gelin bir ortaya gidelim bakalım. Ortada ne varmış? Şöyle hop, yanlış bir şey falan yaparız şimdi. Heh, ne oluyor be? Ay popom popom popom, ne oluyor ya? Of. Ay şöyle ay pişik mi oldum? Ne oldu ya? Bir şeyler oluyor. Neyse şöyle gidelim bakalım. Ay ay ne oluyor ya?
Berca tatlım iyi misin? Dön. Aa, arkada bir dön bakayım, bir şey çıkıyor.
Ne ne çıkıyor?
Ay, bu da ne böyle? Baksana Enes şunun poposunda bir şey var.
Ne oldu ya? Ne var? Enes ne var arkamda ya?
Ne var ya? Benim mi popomda? Benim popomda kuyruğum var.
<laughs> Onun kuyruğu. Aa, Berca senin de kuyruğun var demek ki.
Kuyruk mu? Nasıl ya? Aa, kuyruğum çıkmış. Ama bir dakika, benim kuyruğum niye bu kadar ince? Enes'in kuyruğu niye o kadar kalın? Baksanıza Enes'in kuyruğu benimkinden daha farklı.
Çünkü ben kurdum.
<gasps> Aa, evet.
Uuu.
O zaman ben de bir kediyim.
Aa, ben neyim?
Evet.
Ben peki balık mıyım, yılan mıyım?
Sen bir yılansın.
Hmm, vallahi garip. Garip, bence sen bir su yılanısın.
Ay o da ne öyle ya? Su yanında da demek.
<laughs> Su yılanı. Durun ya bir dakika.
Bekleyin.
Heh.
Ben de geliyorum.
Gel Enes.
Hoppala. Hop.
Oo, vay be, gerçekten iyi bir kurt olmuşsun. Gel gel Enes, bak yorum gelmiş. Yorumu okuyalım hadi çabuk.
Evet ben okuyayım mı?
Tamam okuyalım.
Ee, fark etmez, ben de okuyabilirim, sen de.
Tamam ya, hadi sen oku.
Tamam hadi okuyorum. Elif. Elif diye birisi N T beş V G. Elif çok memnun oldum. Bu arada ismin çok güzelmiş. beş saat önce yorum yapmış. Berca abla seni çok seviyorum. Ne olur yorumuma kalp atar mısın? Ne olur Berca abla yazmış ve bir sürü kalp güler yüz atmış. Ben de tabii ki de gördüğüm gibi like atıp beğendim. Eğer sizler de bu videonun altına böyle güzel yorumlar atarsanız bir sonraki videoda yorumunuz gözükebilir. Çok mutlu oldum. Yine bir yorum gelmiş. Oh, keşke hep böyle yorumlar gelse. Burada bir tane sandık var. Şöyle şu sandığı bir açalım. Bunda ne var? Hı?
Çabuk evinizi ve tarlanızı yapın. Arkadaşlarınız kurtarılmayı bekliyor. Önemli not. Evini ve tarlanı yapmazsan ölürsün mü? Ah, galiba buralara ev yapmamız gerekiyor.
Olamaz, ne yapacağız?
Ne yapacağız? E, arkadaşlarımız nerede? Şurada bir tane kule var.
Bilmiyorum ki.
Baksanıza, o kuledeler mi acaba?
<gasps> Oo.
Vay be. Amma da büyükmüş. Ha? Aa, orada inekler, atlar da var. Bakın bakın, görüyor musunuz? <laughs> Miyav.
Evet, onlar da bir hayvan.
Ay, ne oldu ya? Bir anda miyavlayasım geldi. Neyse ben gidiyorum adama. Hemen ev yapacağım şurada. Miyav. Ay ne oluyor ya? Ben kedi oluyorum galiba gitgide. Aa, inanamıyorum. Gerçekten bir kediye dönüşüyorum gittikçe. Şöyle şuraları yapayım. Buraları, buraya, buraları şöyle koyacağım. Heh, şimdi biz buraya ev yaptıktan sonra karşı kuleye gideceğiz galiba. Öyle anladım ben. Şuradaki kulede galiba arkadaşlarımız var. Onları kurtarmamız gerek. Şimdi buraya şöyle yatağımı koyacağım. Zaten bu kadarlık bir ev olacak burası. Şöyle şurada da kapısı olsun şöyle. Aa, ama kapı yok. Kapısız ev mi olur ya? Bu ev kapısız mı olacak böyle? Çok saçma oldu. Neyse ben üstünü şöyle birazcık şekil yapayım.
Oradaki ağacı kırabilirsin Berca.
Evet öyle yapacağım olmadı. Kapı koymamışlar içine ya. Bu nasıl ev? Şöyle şurayı da kırdık. Heh, tamam bakayım. Hmm, tamam. İyi böyle. Bakayım şuradan şöyle bir. Evet güzel oldu. Tamam tamam güzel. Sandıktaki her şeyi almışım zaten. Şimdi şuradan birazcık odun kırıp kendime kapı yapacağım. Kapısız ev olmaz çünkü. <laughs> Of ya, gitmişler bana en dandik baltayı koymuşlar. Baksanıza, ay kazmayı koymuşlar. Bu nasıl kazma? Hiç kırmıyor. Bari bir tane balta koysalardı. Neyse şöyle ıı, tamam bu kadar yeter.
Kazmayla ağaç mı kırıyorsun?
Evet ya, ne yapayım? Aa, aslında
<laughs> O hiçbir şeye yaramaz ki, elinle kırsan bile aynı şey. <laughs>
ya çapa varmış. Peki çapayla kırsam?
Hayır, hiçbir şey değişmez.
<gasps> Bakayım. Aa, çapa biraz daha hızlı kırıyor gibi ama.
Hayır, değişmez.
Allah Allah. Neyse ya, tamam. Yapacak bir şey yok. Artık kırdım. Şöyle şunları alalım. Şimdi bunlarla güzel bir kapı yapacağım. Şöyle şu şurada yapayım. Aa, aslında bu eve üst katta yapabilirim. Bir tane de üst kat mı yapsam ya? İyi olur. Birazdan bir tane de üst kat yapacağım. Şöyle çalışma masamı yapayım ilk önce. Çalışma masam burada olsun. Buraya koyayım çalışma masamı. Şimdi bir tane kapı yapacağım. Şöyle Allah. Heh, tamam. Kapımı da şöyle şuraya koyacağım. Evet oldu. Hmm, eğer arkadaşlarımızı kurtarırsak bu evi üst katta yaparız. Bakayım şimdilik güzel böyle çıtı pıtı bir ev oldu. Şöyle şuradan şu kalan odunu da kırayım. Boşa gitmesin. Şuradan hop.
En aşağıda elmaslar var.
Heh.
Vay.
Ne? Elmas mı? En aşağı? En aşağı neresi? Burası mı? Ha? Aa, galiba yer altında. Nasıl gideceğim? Şu şurayı kazıyım bakayım, buradan yol açılacak mı? He. Aa, ben bu yolu gidene kadar oho. Enes nasıl gitti ki? Bir Enes'in yerine bakacağım. Of ya, Enes kurt olduğu için buradan kolayca zıpladı. Ben şimdi oraya nasıl uçacağım? Uçamam ki. Şuradan şöyle koşa koşa gelsem. Ha, ha geliyorum. Hayır. Hayır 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 hayır. Ben de uçmalıydım. Ha, Ben nasıl bir kediyim ya?
<laughs> Berca aşağıya düştün.
Hiç zıplayamadım.
<laughs> Oo.
Sen görürsün. Miyav. Heh, görürsün. Göstereceğim ben sana. Kediler böyle hızlı hızlı koşuyor. Ağaçlara tırmanıyor. Görürsün sen. Ben çok iyi bir kedi olacağım. Heh, nereden girmiş Enes? Galiba evin içinden girmiş. Bir de şu evin altındaki blok. <gasps> Vay! Gerçekten de burası madenmiş. Oo, şöyle ineyim bakayım. Oo, altınlar var. Oo, şuradan şöyle bayağı bir altın toplayayım.
Ay gerçekten burası bir şahane.
<laughs> Aa, bir dakika. Arkadaşlarımızı kurtarmamız lazım artık. <gasps> Koş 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 koş. Hızlı olmamız lazım. Bir an önce buraya tarlamı da yapacağım. Tarlamı yaptıktan sonra benim işim bitiyor. Hey! Hadi bakalım tarlalarınızı yapın. Diğer arkadaşlarımızı da kurtaralım. Onlar mahsur kalmış olmalı. Şöyle şuradan bir yol yapayım kendime. Ha, tamam çıktım. Enes yapıyor musun tarlanı?
Evet yapıyorum şimdi.
Aa, Enes kendine set yapmış. Vay be, ne kadar da güzel olmuş. Şimdi şuraya yapacağım ben tarlamı. Şöyle şuraya yapayım. Şu kadar yapsam, şu kadar bir alana yapsam yeter diye düşünüyorum. Ya burada hep bitkiler var ya. Heh, tamam, şu şunları kıralım. Ha, şunları kıralım.
Berca evine neden kapı koymuyorsun? Kapı koysana.
Koydum ya. Ha? Evim. Evime ne oldu ya? Benim burada kapım vardı. Aa, yatağım. Yatağım da gitmiş. Ya bunlar niye gitti ki böyle? Allah Allah. Kapım nereye gitti? Ha? Kapı. Ha, kapılarım burada. Kör oldum ya. Gözlerim de görmüyor. Yaşlandım herhalde, anlamadım ki. Neyse ben şuraya şimdi tekrar kapımı koyayım şöyle. Tamam, kapımı koydum. Yatağımı da şöyle koydum mu? Tamam oldu işte, bak koydum Enes. Şimdi şuranın devamını getirelim hemen şöyle. Ha? Buraları şöyle çapayla biç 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 biç. Ay! Ay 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 ay. Oh, tamam tutundum. Tamam ben iyi bir kediyim. Bakın nasıl tutundum, siz kendiniz gördünüz. Şuradan şöyle tekrardan yukarı çıkalım. Heh, şuraları şöyle çapayla. Aa, su su lazım. Şuraya bir tane şöyle su dökeyim. Hı, şimdi çapayla buraları budaklamam gerek. Biçmem gerek. Şöyle biç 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 biç. Ha? Ha, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir ses geldi. Ne oldu? Ya ya benim yatağımla kapım yine niye kırıldı? Of, anlamıyorum ya. Yatağım gitmiş. Allah Allah, evimde birisi mi var? Birisi mi var desem kimse de yok. Of ya, birisi benimle troll, beni trollüyor herhalde. Baksanıza yatağım bir anda nasıl gidebilir? Nasıl kapım kırılabilir? Anlamadım. Neyse son kapımı da koydum.
Ne oldu Berca? Sana bir şey oldu galiba.
Ya anlamadım ki, ne bileyim, birisi benimle uğraşıyor herhalde. Yoksa sen mi uğraşıyorsun Enes?
Ben bir kurtum. Kurtlar öyle şeyler yapmaz.
Hmm.
Au!
İyi bakalım. Öyle olsun.
Belki yılanlar yapabilir onu. Ve çünkü yılan.
Yılan mı? Yılan. Hmm, yılan. Ha yılan, Miray yılan.
Hayır ben hiç öyle bir şey yapmadım. Yılanlar bir kere öyle bir şeyler yapmaz.
Anlıyoruz tabii ki de yapmazsın Miray tabii.
E hadi o zaman tarlanızı yaptıysanız gidelim.
Bak yani sen görürsün.
Ne oldu be? Ne, ne yapacak ki?
Bana bak bak ne demeye çalışıyor.
<gasps>
Yılanlık yapacak demek.
Vay, Enes'in tarlası da güzel olmuş. Bir, bir ben böyle yaptım herhalde. Benimki farklı oldu. E hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim ya, yoksa ben Enes'i gerçekten sokacağım.
Aa doğru, yılanlar sokardı, ısırırdı.
Terbiyesize bak ne yapmaya çalışıyor. Beni öldürmeye çalışıyor.
Evet yılanlar sokar ya hani. Onu diyor. Sen de onu ısırırsın.
Galiba senin yatağını da bu soktu.
<gasps> Oo Enes ne güzel zıplıyor ya. Hay hadi gelin şuraya gidelim o zaman. Ben bu sefer oraya zıplamaya çalışacağım. Bakayım İnşallah zıplayabilirim. Şu koşa koşa gideceğim karşıya. Koşa koşa geçeceğim. Ben bir kediyim. Yaparım, inanıyorum. Sizler lütfen like atıp abone olursanız çok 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 böyle bir güç gelecek bana.
Miray neredesin?
Ha, Miray, Miray neredesin?
Hadi bakalım ben sürünerek gidiyorum karşıya.
Sürünerek. Aa doğru, yılan. Sürünerek nereden gidiyor acaba?
Miray aşağı düşmüş.
Aşağı <laughs> Aşağı düşmüş.
Ya ben tam sürünürken evet ya aşağı düştüm.
Sürüngen olduğu için zıplayamıyor Miray.
Ay dur yapma yapma, zıplayamıyorum zaten.
<laughs> Hadi hadi Enes, karşıya geçiyoruz. Şimdi beni izleyin. Bir anda oraya koşacağım. Gideceğim, yaparım, buna inanıyorum. Hatta şöyle ağaçların yukarısına yukarısına tırmanarak gideyim. Ya ben nasıl bir kediyim ya? Hiçbir şey yapamıyorum. Ne tırmanabiliyorum ne gidebiliyorum. Koşacağım oraya, atlayacağım. Herkes görecek. Oraya atlayacağım. Hadi hazırsanız atlıyoruz. üç, iki, bir. Ha! Hayır, hayır ya. Ah, ben çok kötü bir kediyim. Galiba ben iyi bir kedi değilim. Ne hızlı koşabiliyorum ne uçabiliyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Ha? Aa, hızlı koşabiliyorum. Hey hey, bana bakın. Hop ha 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 ha.
<laughs> Vay be çok iyi.
<laughs>
Ben karşıya geldim bile.
Hmm, e, evet bizim bir yer, bir yer yapmamız lazım. Ben çünkü zıplayamıyorum.
Koşup atla, koşup atla. <laughs>
<laughs> Tüh ya, geçemedim karşıya. Şimdi bakayım. Hah, şimdi geçebilirim. Yolu yapmışlar. Hadi gelin bakalım, birazcık da buralara bakınalım. <laughs> Miyav miyav miyav.
Au!
Merhaba merhaba inekler. Merhaba atlar. Merhaba tavuklar.
Bende altı tane yumurta oldu. Sence bundan çıkar mı küçük yumurta?
Küçük yumurta yani. <laughs> Oo, oo.
Küçük tavuk.
Bakın bakın, kedi olduğum için ne kadar da hızlı yumurta topluyorum.
Tavuktan mı yumurta çıkar yoksa yumurta mı tavuktan çıkar?
Tavuktan da yumurta çıkar, yumurtadan da tavuk çıkar. <laughs> İkisi de çıkar. Bu arada bence senin elindekinden çıkmayacak.
Bakalım o zaman hazırsan atıyorum.
Hadi at bakalım.
Hem de altı tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
üç, dört, beş.
Of ya çıkmadı.
<laughs> Bende çıkacak mı? otuz üç tane var. Aa, bir tane çıktı.
Oo.
O iki tane, üç tane, dört tane, beş tane.
Bir tane çıktı, iki tane, üç tane.
dört tane, beş tane, altı tane, yedi tane.
Oo! <laughs> Bak bak Enes, hızlı olduğum için ne kadar hızlı bir sürü yumurtaları topluyorum. Bakın çok hızlıyım ben, bütün yumurtaları topluyorum.
Vay be, çok hızlısın. Çok havalı. Ben de yükseğe çıkabiliyorum.
Oo, çok havalı. Miray sen ne yapabiliyorsun?
Ben de sürünebiliyorum. <laughs> Çok eğlenceli.
<laughs> Miray sadece sürünebiliyor. O biraz garip olmuş. E hadi o zaman gelin arkadaşlarımızı kurtaralım artık bir an önce. Zaten burada başka bir şey yokmuş.
Hadi şimdi gidip arkadaşlarımızı kurtarma zamanı.
Hadi bakalım.
Kimleri kurtaracağız acaba?
Hı? Burası neresi?
Vay canına.
Vay, güzel bir yermiş. Buradan aşağılara bir bakalım. Aşağılarda bir şey var mı? Durun ben hemen kedi olarak şöyle hızlı hızlı bakınayım. Burada da bir şey yok. Şu odaya bakayım. Burada da bir şey yok. Hayır gelin üst kata çıkacağız. Hemen üst kata çıkalım. Burada bakalım burada bir şey var mı? Ha, kutular var. Bu kutularda bir şeyler var mı? Yok yok gibi. Bakayım. Hmm, koku da alamıyorum hiç. Bakayım. Hmm, bir ses duydum. Burada bir şırıntı sesi var. Hmm, nereden geliyor? İşte buradan.
Hı?
Ha? Aa, bu bir dakika. Burada portal var. Aa, hem de küçük bir portal. Ha? Geçsek mi içinden acaba?
Bu ne böyle ya?
Ama boyumuz yeter mi ki? Bir gel bakayım Enes, boyunu ölçeyim. Geçebiliyor musun içinden? Hmm, evet.
Geçebiliyorum ben.
Evet. E, o zaman hadi atlıyoruz buna.
Ay nasıl ya, ben sürüneceğim.
Tamam. Ben ilk olarak ben yavaş bir şekilde gidiyorum. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Nasıl? Aa, gitti. O zaman ikinci olarak ben gidiyorum Miray.
Tamam, ben de arkadan geliyorum.
Tamam hadi. üç, iki, bir, hop. Ha? Neredeyiz? Aa Enes. Heh, Miray buradasınız.
Vay be, burası neresi?
Vay bilmem. Aa, aşağıda lav var. Ben çok korkarım lavdan.
Hii, dikkat etmeliyiz burada.
Evet.
Benim bir üçüncü hissim diyor ki burada tuzak var.
Hı. Tuzak mı? Ne tuzağı ya? Saçmalama, tuzak falan yoktur.
Bilmiyorum.
Yok be, hangisinden bundan gidelim işte.
O zaman Miray önden gitsin.
Ay! Ah, ne oldu? Düştüm. Hayır hayır hayır, yanıyorum.
Tamam, o gitti.
Ah, hayır ya, tuzağa düştüm. Gerçekten de tuzak varmış burada Enes. Haklıymışsın.
Evet doğru. Şurada bir tane sandık var. Ona mı baksak?
Hı hı. Aa, sandıkta ne var? Hı? Kitap. Kaptan Jack'in günlüğü mü? Bu ne be? Bu ne? Aa, burada İngilizce bir şeyler yazıyor. Enes bak, senin İngilizceni iyi anlarsın sen.
Bakayım ne yazıyor?
Ne yazıyor? Left, right, left, right.
Left, sol.
Aa. Evet, right da sağ demek. Sol mu?
Right, sağ.
Aa, anladım.
Tekrar right.
Bu bir oyunmuş. Vay be, tekrar right, tekrar.
Tekrar left.
Ay, yanlış, kafam karıştı ya.
Nereye gittin ya?
Sen left deyince ben de direkt soldakini atladım ya. Durun beni bekleyin. Şimdi e, ilk önce left, sonra right, sonra tekrar right.
İki kere sağdan gel. Bu da sağ.
Tamam, şimdi orası.
Burası.
Oraya mı zıplayacağız buradan?
Evet.
Hmm.
Koşarak zıpla.
Tamam Miray, ilk önce sen.
Ay ben nasıl yapacağım? Ha, ha, ben bir Sürüngenim.
<laughs> Miray ya, Miray. Hayır. Ha, ha, ha. Bir anda hız geldi bana, bir şeyler oldu. Of ya, yine düştüm. Neyse durun, şimdi ben bir kediyim. Şimdi yapacağım ben. Ha, ha. İşte gördünüz mü, ben tam bir kediyim. Şimdi buradan da Enes'e doğru geliyorum. İşte tada, geldim.
Sonunda.
Şimdi ne tarafa gideceğiz peki?
Ay beni de bekleyin, beni de beni de.
Şimdi ise tekrar right. Aa, atlayamadım.
Aa. <laughs> Enes atlayamadı. Buradan right'a. Tamam ben geldim. Hadi sizi bekliyorum. Oo, bunlar gelene kadar sizler de o sırada like atar mısınız?
Ben ölmüyorum bak.
Ha? Nasıl ya sen?
Çünkü elmas setim var.
Doğru. Vay be, çok iyi.
Keşke sen de yapsaydın.
Keşke ya, ama ne yapayım, birazcık oyalandım. Hadi gel Enes, çabuk çabuk. Dur ben sana yardım edeyim. Oy oy, sen hemen geldin.
İşte geldim.
Tamam, buradan nereye gideceğiz şimdi?
Bundan ise left left.
Left left, yani buraya ve ve sonra tekrar buraya.
Evet.
Sonra right mı? <laughs> Enes yine düşmüş.
Tekrar left, sonra right.
Ay zıpladım, gördünüz mü?
Right oradan.
Gördüm gördüm. Buradan right, şöyle right'a. Evet geldik.
Sonra left, sonra right.
Sonra left, sonra right. Ay, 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 hayır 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 hayır, ölüyorum.
Left sol demek, right ise sağ demek. Eyvah.
Ah, hayır ya. Hayır, en baştan başladım. Eyvah. Beni beklemeniz gerek. Tekrar geliyorum. Ezberimde hepsi. Right, right, left.
Sağ.
Buradan right. Hay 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 hay. Ah, <laughs> olamaz ya. Yüz defa öldüm. <laughs> Bir Miray ölüyor, bir ben ölüyorum. Şuradan şöyle buraya, buradan buraya, buradan buraya. Ezberledim artık. Geliyorum. Buradan ha buraya, buradan buraya. Aa, ah, ah, niye söylemediniz?
Bayağı iyi ezberlemişsin.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Ya siz niye söylemediniz bana? Evet, şimdi buradan left, buradan right, buradan tekrar right, buradan left.
Ben sana yardımcı oluyorum, gel.
Buraya kadar ezberlemişim. Buradan right mıydı, left miydi? Enes, buradan neresi? Ha, buradan right'mış.
Buradan burası.
Şöyle şuraya, buradan buraya. Oo, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Evet, gidiyoruz. Buradan nereye?
Buradan böyle, buradan buraya.
Tamam, süper. Evet, buradan da oraya.
Buradansa sağa. Miray git önden.
Tamam, hop bidik şöyle, hoppala hop. İşte geçtik.
Ay ben sürüngenim ya. Ah, çok zor zıpladım.
Helal olsun, vallahi zıpladın. Hı? Burada ne yapacağız? Bembeyaz bir yer. Sandık var. Sandıkta ne var Enes? Aa, biliyorum. Splif yapacağız. Splif, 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 splif.
Split.
Evet, o zaman şöyle ilk önce Enes'in altını kırmak.
İşte başlasın.
Ha? <laughs> Enes nasıl düşmedi ya? Vay canına. Miray, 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 Miray. <laughs> Çok iyiydi, bakayım. Oo.
Ay Enes beni bırakmış mı zaten? Hayır.
<laughs> Ah, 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 hayır, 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 koş, koş, koş.
Woo!
Ya benim hızım Ne oldu? Ben nasıl bir kediydim? <laughs> Hile yapıyorum. Bakın bakın Enes beni yakalayamıyor. Evet gel bakalım Enes. Şimdi seni düşüreceğiz. Ha ha ha. Ben işte iyi bir kediyim böyle. <laughs> Hayır. Aa, aşağı düştüm ya. Enes gel gel aşağıdayız.
Au!
Sen şimdi görürsün, al sana.
<laughs> Miray oraya bakıyorken ben de şöyle Miray'ın altını kıracağım. Ay pardon ya pardon pardon. Yanlışlıkla sana vurdum Miray ya. Belli ettim. <laughs> Şunun koşuşuna bakın. Zıplayamıyor. Zar zor zıplıyor. Bakın bakın sürüne sürüne kaçıyor. <laughs> Miray Miray geldim. <laughs> Nasıl? Aa, düştü.
Hayır ya, ben niye sürüngenim ha?
Aa!
<laughs>
Aa, Enes tuzak kurdu. Arkamdan geldi ve beni aşağı düşürdü.
Geldim, hadi gelin.
Aa, ilk önce Miray.
Kızlara versus erkekler.
Oh, aşağıda lav var. Durun. Ha? Oh tamam. Çok iyi bir yere düştüm. Onlar şimdi lava düşecek kesin bakayım. <laughs> Köşelere inin. Köşelere lava düşmeyin. <laughs> Aşağıda lava. Ha, ha, ha. Oh, ay korktum ya.
Miray lava düştü.
Ay. Miray iyi misin?
Hayır, öldüm.
<laughs> Enes hadi gel gel aşağı gelmen gerek. Ha? Ay ne oluyor be?
Aşağıdayım zaten, geldim.
<laughs> Of ya nasıl kazandın?
Kazandım ben.
Ee nasıl çıkacağız?
Bilmem ki kazandım.
Ölünce gidiyor muyuz? Hayır. Hayır. Oh.
Hayır ya, tekrar buraya geldim ben.
Ha? Enes?
Gelin gelin bu taraftan.
Aa burada böyle bir yer varmış. Ha ha ha. Geçelim bakalım buralardan şöyle. Enes neredesin?
Hı? Kerem komiser burada.
Yardım edin.
Bana da yardım edin.
Aa, Kerem komiser senin burada ne işin var?
Ya kayboldum, çıkamıyorum bir türlü buradan.
Aa, e, arkadaşımız Kerem komisermiş. E, o zaman hadi bizi takip et.
Berca sana ne oldu? Kulakların ve kuyruğun var.
Evet ben bir kediyim. Enes de bir kurt. Miray ise bir su yılanı.
Au!
Evet, ben bir su yılanıyım.
<laughs> Onu arılar çıkartmıyor mu Miray?
Ay ne bileyim ya işte, yılanlar da böyle şey çıkarır ya.
O tıs bilmiyor.
Hmm, çok bilmiyorum. Ha evet bak tıs diye. <laughs> Evet. E, bir dakika demin kız Beyükse'nin sesi geliyordu sanki.
Yardım edin, yardım edin.
Hı?
Kaldım burada.
Ha?
Bununla benden iyi koku alan kimse olamaz. Bu tarafta.
Ben de koku alıyorum. Bu tarafta. Evet. Doğru gidiyorsunuz. Hayır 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 hayır. Tuzaklar var. Dikkat edin. Sakın ölmeyin. Nereden? Buradan geliyor koku. Bakayım bu taraflardan bir yerden geliyor gibi. Evet Enes'in gittiği yerde sanki. Bakayım buralara şöyle. Hayır burası değilmiş.
Ben gittim.
Neredesin? Bakalım Miray nereye gitti Enes? Buradan şuraya sanırsam. Buradan mı?
Galiba buradan ben bilmiyorum, ben koku alamıyorum.
Tamam dur çekil bakalım. O zaman şöyle önden gideceğim. Burada da değil. Şu tarafta bir yerde koku alıyorum ama. Ah olamaz. Şuradan şöyle bir zıplayacağım. Şu tarafta sanırım.
Bu tarafa gelin.
Hı? Enes ne tarafta?
Sol tarafa, yani sizin düz karşıya baktığınızda solunuzda kalıyor. O taraf.
Düz karşı mı? Ay! Ha, Kerem komiserim buraya geldik. O zaman buradan tekrar şu tarafa gideceğiz. Bakayım düz karşısı. Hayır hayır hayır. Of of. Çok tuzaklar var burada. Bakayım burası mı? Ah, ah işte buldum. Kız bebek Sonic iyi misin?
İyiyim ya, çok korkuyorum, kayboldum.
Tamam tamam. Dur seni ee, nasıl yapacağız? Gel beni takip etmen gerek.
Tamam ben bir fareyim, takip edeyim seni.
Ne faresi ya? Fare değilsin sen.
Ben de fareyim vallahi. Çok hızlı koşuyorum. Her araya girebiliyorum.
Ha evet doğru, sen bütün aralara girebiliyorsun. Neyse hadi gel beni takip et kurtulmak istiyorsan.
Tamam hadi takip ediyorum.
Buldum onu, buldum. Gelin kız bebek Sonic de burada. Buradan nasıl çıkacağım? Çıkış yolunu nasıl bulacağım? Hey Enes. Enes.
Biz çıkıştayız bile.
Neredeler ya? Aa!
Uuu.
Oh tamam, az kalsın ölüyordum. Yavaş yavaş gideceğim şöyle bakalım buranın çıkış. Ha işte geldim. Neredesiniz? Ee, Enes. Enesler nerede ya? Yanlış mı geldim acaba ben?
Sen yanlış yerdesin. Orası giriş.
Aa, o yanlış gelmişim.
Ben bile buldum çıkışı. Sen neredesin?
Oho, bir tek ben kalmışım. Durun durun. Heh, heh. Kerem komiser hadi gel gidiyoruz, beni takip et.
Tamam geliyorum.
Evet şimdi çıkış da bu tarafta olmalı. Aa, hadi bakalım gidelim bakalım buradan. Oh be, sonunda sizi bulduk. Gerçekten içerisi çok karışıktı.
Au!
<laughs> Siz buradan.
Şimdi izle beni.
Ha?
Tada! Basket.
Oo, hem de nereden basket attı? Vay be, çok iyiydi.
Evet beni de izleyin şimdi.
Evet.
Ben de atacağım sürüyerek.
Hoppala. Aa, zıplayamadım.
Ben de beni de izleyin.
Hadi bakalım Miray. Oo, oo, vay be. <laughs> Ben de deneyeceğim.
Wow!
Ben de çok merak ettim. Nasıl, böyle mi? Oo! Allah, ben ne yaptım ya?
Sen ne yaptın? Topu koydun buraya.
Topu fırlat <laughs> Topu fırlatamadım.
Basket.
Oo, tamam. Şimdi Enes ben ne yapacağım biliyor musun? Fırlayacağım. Sen topu tutup delikten içeri sokacaksın. Okey mi?
Tamam.
Hadi bakalım. Hop. Aa, <laughs> bir dakika.
Fırlayamadın tekrar.
Hop. Hah, tut tut tut. Bak top geldi işte.
Tuttum. İşte tada.
Vay, çok iyiydi. Bravo. Hadi gelin, burada portal var. Galiba bu portaldan gideceğiz. Hazır mısınız?
Tamam.
Evet hazırız.
Hazırız.
Hadi gelin o zaman. Ben atlıyorum. Hop. Oh be, sonunda kurtulabildik. O yerden çıkabildik. Evime kavuştum. Umarım bu adadan da kurtulabiliriz bir an önce. Ve bu hayvan halimizden de kurtulabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü yılan gerçekten çok kötü ya. Keşke kedi olsaydın daha iyi.
Ya sus. Seni var ya sokarım ha.
Ay tamam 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 işte. <laughs> Enes nereye gitti? Ah ah. Ay Enes bir an orada kaldı sandım. Ağacın üstündeymiş ya. Enes hoş geldin.
Ben düzeldim.
Ha? Sen nasıl düzeldin? Miray düzelememiş.
Bilmem.
Bakayım kendime.
Ben düzeldim herhalde, siz de düzelirsiniz.
Ya ben düzelemedim hala da. Ama ben sevdim böyle kedi olmayı ya. Güzeldi. Siz de sevdiyseniz lütfen yorumlara devam gelsin yazmayı unutmayın. Lütfen like de atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sonra çıkan videoları mutlaka izleyin. Görüşürüz. Öptüm sizleri. Hayır. Hayır. Görüşürüz. Öptüm. Bay bay.